Adıyaman'ın Besni ilçesinde bulunan Sugözü Mesire alanındaki çöpler ve tuvaletlerin yetersiz olması vatandaşların tepkisine neden oluyor. Havaların ısınması ile birlikte Besnililerin ve çevre illerdeki vatandaşların en çok rağbet ettiği mesire alanların başında gelen Sugözü, mesire alanı çöp yığınları ve tuvaletlerin yeterli olmaması sebebiyle vatandaşın tepkisini çekti. Mesire alanına aile ve misafirleriyle birlikte vakit geçirmek için gelen vatandaşlar, karşılaştıkları manzara karşısında büyük hayal kırıklığı yaşıyor. Yetkililerin bir an önce bu soruna el atması gerektiğini belirten vatandaşlar, havalar ısınması ile birlikte mesire alanına yoğun ilgi var. Ancak alanda çöpten geçilmiyor. Tuvaletler yetersiz ve pislik içinde. Yetkililerin konunun üzerine eğilmesini bekliyoruz. Piknik için mesire alanına giden vatandaşlarımızın da duyarlı davranıp çevreyi daha temiz bırakmaları gerekiyor diye konuştu.